Merhaba arkadaşlar. Bilgi adresine hoş geldiniz. Bugün sizlere muhasebe bölümü hakkında bilgi vereceğim. Muhasebe bölümü 2 ve 4 yıllık olarak karşımıza çıkmaktadır. 2 yıllık muhasebe ve vergi uygulamalarını 4 yıllık muhasebe ve finansman bölümlerinden bahsedeceğim. Muhasebe ve vergi uygulamaları. Kurum ve kuruluşların muhasebe ve vergi ile ilgili işlemlerini kaydedebilecek, gerektiğinde bunları izleyebilecek, denetleyebilecek kişileri yetiştirmeyi hedefler. Bölüm puan tipi TYT olurken bölüm süresi 2 yıldır. Muhasebe ve vergi uygulamaları meslek elemanlarının vergi dairelerinde, muhasebe bürolarında, işletmelerin muhasebe servislerinde, muhasebe programı yapan iş yerlerinde çalışabilmektedirler. Bu meslekte iş bulma olanağı oldukça yüksektir. Bilgisayar programlarını kullanabilen nitelikli bireyler yetiştirilir. Bu bölümde en temel alan dersler matematik ve mantıktır. Bu alan derslerinde uzun süre dikkatle çalışabilen, kapalı yerde ve oturarak çalışabilen kişiliklerin tercih ettiği bölümdür. Şimdi muhasebe ve finansman bölümüne geçiyoruz. Muhasebe ve finansman, işletmelerin kuruluşu, faaliyetlerine ait belgelerin tasnifini, kayıt işlemleri, dosyalama ve arşivleme işlemlerini, raporlama, analiz etme, dış ticaret mevzuatı, gümrük işlemleri, muhasebe kayıtları, finans ve borsa hizmetleri yeteneklerini kazandırma yönelik eğitim ve öğrenim verilen alandır. Bölüm puan tipi eşit ağırlık olurken bölüm süresi 4 yıllıktır. Muhasebe, finans ve borsa hizmetleri tüm sektörlerin vazgeçilmez bir parçasıdır. Teknolojik gelişmelere paralel olarak bu meslekte aynı hızla gelişmeye ve değişmeye devam etmektedir. Muhasebe ve finansman hizmetleri bilgisayar ortamında yapılmaktadır. Serbest muhasebecilik, serbest muhasebeci, mali müşavirlik ve yeminli mali müşavirlik kanunu meslek içinde kademelendirme gerektiğinden muhasebe ve finansman alanında mezun olanlar kamuda belirtilen şartları yerine getirmek suretiyle bu ünvanı kazanabilirler. Bugün sizlere muhasebe bölümü hakkında bilgi verdik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal mecralardan takip etmeyi unutmayınız. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.